Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Part iki yapıyoruz. Gidiyoruz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar peşimizdeler. Ben bir koşup yatmam lazım. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Oh sonunda. Oh oh oh. Sonunda arkadaşlar. Bir an çok korktum öleceğiz diye. Allah'ım Allah'ım. Kahvaltı ekmek yiyelim. Bak ya daha geliyor. Odun toplayacağız arkadaşlar. Ne yapacağız başka? <coughs> Evet, envanteri düzenledik. Yapmışız değil mi? Evet, yaptık Nether'a girişimize. Tek de yaptık arkadaşlar. Şunu da alalım, burada unutmuşuz. Zombiler öldürüyordu az kalsın. Aa! Buradan artık Nether'a falan gidebiliriz. Şunu da şuraya koyalım böyle. Buranın giriş olduğunu anlıyorum. Ne alaka oğlum? Şöyle. Evet. Girişinde böyle anlayabiliriz. Ay neyse neyse. Yalanmayalım. Biz ee, ağaç kazmaya o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, kazıyoruz. Ama benim başka balta yapmam lazım. Bunu kullanırsak başka baltamız kalmaz.
<coughs> Şöyle bir şunları boşaltmak için. Ben ölmem mi ya böyle? Ölmeyiz. Şuradan bir balta yapayım. Bir dakika. Şöyle şunları koyalım. İki balta yeter arkadaşlar. Fazla yeterse neyse arkadaşlar ya. Evet, kazmaya başlayalım şuradan. En azından hızlı kazıyoruz yani. Biraz yavaş ama yine de baltayla kırıyoruz yani. Hiçbir zararımız olmuyor. Ben tekrar gidebileceğim inşallah. Çok hastayım arkadaşlar ya. <clears throat> Şöyle güzelce ne kazdım. Kazıyoruz hala da. Bayağı bir konuşmadım ama neyse. <clears throat> seksen abonesini her kutluyoruz bu arada. Hayırlı olsun seksen abonen Muhammed. Diğer videomda ee, böyle göz tanıtmıştım onu hatta. Diğer videom ve diğer videomdan önceki video. Oğlum ben ne sardım ya. Kazıyoruz. Abim ve Dreamers'ı çağıracağım inşallah.
Abim şu an başka oyun oynadığı için ge- gelemez. Şöyle. Kazmaya devam o zaman. Evet arkadaşlar, bayağı bir kazdık. Şuradan da kırıntılarını görebilirsiniz. Bir tane de bunu kız kazalım. Devamı var mı? Yok. Şunu şöyle koyalım. Şuraya bakın arkadaşlar. Yani orman olduğu için çok gözükmüyor. <coughs> Yemek de toplayalım. Burada yemek var mı? Var mı? Var. Orada. Gel gel gel. Evet arkadaşlar, bu kadar yemek yeter. Zaten içlerinden çok çıktığı için yeter bize. O zaman evimize yapmaya başlayalım. Ev ya evimizi yapmak için e, ihtiyacımız olan bloklar falan var. Bir tane kürek yapalım bize değilse. Şuradan ee, nasıl kıracağız? Şurayı alalım. Bir dakika. Evet, aldık. Aldık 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 aldık. Şuranın altı da. Dakika. Niye alamıyorum? Şurayı kırsak, altından alsak bir zorluk olmaz. Bizim evimiz. Sakin sakin. <coughs> Kanka evini kırıyorum ama İnşallah rahatsız olmaz.
Yeter ya bizim için bu kadar. O zaman şu şimdiki evimize gidelim. Evet, evimize geldik ve yatıyoruz. Sanki yatma video yapıyorum. Tövbe estağfurullah. Evet. Gidiyoruz şu an. Ve geldik arkadaşlar. Kürek yapacağım bunları şey atmak için. Şunu baka şöyle koyalım bunları. İki tane kürek yeter şu anlık. Kır, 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 kır. Hızlı olmamız lazım. Evet, burayı düzledik. Bence güzel oldu. Şuraları da yapalım. Evet. Burayı düzledik arkadaşlar güzelce. Ee, şurayı da düz, düzeltelim. Ve şurayı da düzleyelim. Bu biraz zor oldu. Gördüğünüz gibi burayı da düzledik. Bu alana evimizi yapacağız inşallah. Biraz daha kıralım dedim şurayı. Bir de e, bunları kıracağız. Biraz fazlalaştılar. Ve şimdi de evimizi yapmaya başlayacağız. Kendime yol yapayım. Düşeceğim. Öleceğim sonra. Kapımızı buraya koyacağız zaten. Yemeğimizi de yiyelim. Koyalım tekrar. Lan bu koymanın sonu yok.
<coughs> bir, iki, üç. Aha, şurayı kıralım. Üç kapılıdan bir şey olmaz. Uyumaya gidelim. Ve uyuyoruz. Gün dörtteyiz şu an arkadaşlar. Şuraya bakmayın, gün sayısı beşe. O yalan söylüyor. Yemek toplamamız gerekiyor şu an arkadaşlar maalesef. Onun için biraz böleceğim. Gel bakalım. Nerede var? Orada var. Seni öldürmek zorundayım. Seni de. Ve seni de. O elimize şey geldi. Deriler lazım olacaktır. Şimdi kapıyı sonra yapalım diye düşündüm ama o da kötü olur. Kapının yapılışı böyleydi, evet. Koyalım şöyle. Üç tane yaptık. Kırıl bakayım. Ve şöyle koyalım. Üç kapılı evimiz oldu. Biraz da yemek yiyelim. Şunları koyalım. Koymaya başlayalım yani. Yemek zorundayız. Ee, şey yapmak zorundayız. Odun yaptık. Yine yemek toplamamız gerekiyor. Bu yemekleri şu an fazladan toplayacağım. Öl öl öl. Biraz ciddi olalım. Seni öldüreceğim. Ve öldün.
<coughs> Senin de ölmen gerekiyor. Kaçma, kaçma. Orada biri var mı? Yok, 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 yok. Ne takası yapıyorsun sen? Çok kötüymüş ama öldürmeyeceğim seni. Yoksa Golem abi ne söyler? Ama Golem abin yok ki. Nereye kaçtı? Heh. Öl. Kül ol. Güzelce de öldü. Burada. Aa, burada kimler varmış? Sana da geldi sıra. Korkma, korkma. Kaçma. Bir ocak yapalım. Şöyle koyalım bunları. Yetecek inşallah. Bir ocağa yetecek inşallah ya. Yetmiyor. Bir tane daha taş lazım. Taş, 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 taş. Nereden bulabiliriz? Tabii ki de buradan. Evet, orada. Bir iki tane alsam bir sorun olmaz değil mi abicim be? Bir abicim be. Ne olur. Şöyle. Hatta fazladan taş var. Ve oldu gördüğünüz gibi. Şuraya ben niye buradan girdim? <coughs> yirmi tane koyalım buradan.
Yemekler pişene kadar A F K kalıyoruz. Bakalım pişmiş mi? Altı tane kalmış. Sıkıldığımdan dolayı çiğ tavuğumu yedim. Ne? Ne alaka? Zehirli miydi? Arkadaşlar bu neden oldu? Zehirli bir tavuk mu kestim ben? Ha, tavuğu çiğ yersem zehirleniyormuşum. Abim söyledi.
Bazen ama hep değil.
Evet, bir tane kaldı. Şunları aldık. Hı. O zaman devam edelim. Yemeğimizi yedikten sonra. Ayıp. Kalbimin dolmasını bekliyoruz. Ve biraz da dans ediyoruz. Hareketler yapıyoruz. Ben o sırada duyguları değiştiriyorum. Dans ediyorum. Yani cırtı işaret yaptım. Ve tekrar yatıyoruz. Kalbim de dolmuştu zaten. Neden yatmadım ki? O zaman yatalım. Beşinci güne hoş geldiniz. Çok da sergi yapmayalım. Cene koyduk. Aa, koyamadım. Evet. Buradan koyalım. Oo, düşüyorduk. Koydum.
Koydum ve tekrar koydum. üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan alalım. Bir tane yemek yiyelim. O tarafa geçip tekrar koyalım. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Düzledik şu an. Biraz daha gidelim bence. Odunumun azaldığını fark edince odun yapmaya karar verdim. Bu biraz yorucu. Oradan iki tane alacağız gibi duruyor galiba. Evet. Şuradan da bir tane sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane var. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Artık bir son verelim buna. Bence de. Evet, evet. Buradan da yapalım. Oo, yemek lazım şu an. Şundan yiyelim de fazla da olsun. Biraz bekleyelim. Hadi, evet. Daha da olsun. Yarım kalp, evet.
Kalbimin dolmasını bekledim. Evet, tekrar devam edelim. Hmm. Atlar geziyor ve tüccar gelmiş. Bir şey satıyor musun ona bakacağım biraz. Ve bak. Benim şeyim yok ama ee, şunu demek isterim ki çok kötü şeyler satıyorsun. Tamam, vurmayın. Siz hayırdır? Hmm, vuramazsınız tabii. Ağlayın. Lan. Tüccarınız ölecek he. Bakıyorlar bana öldürmek için. Tüccarınıza görüşürüz diyeceksiniz. Te ne ya? Kayış, kayış. Başka kayış yok mu? Sen şöyle bir... Kardeşim, kardeşim. Yapmıyorsun. Yapma. Tükürme. Tükürme. Ben tükürme dedim. Sen suçlusun. Ben değil. Sen de şöyle bir kenara. Başka kayış yok mu ya? Kayboldu kayış bir anda. Yapmaya devam. <coughs> Yemeğimi yedim. Tekrar. Şöyle atlayabilirim. Evet. Evet arkadaşlar, şu an evi, evimi yaptım odun toplayıp. Evimin son hali böyle. Ee, iç görünüşünü falan sonra yapacağım. Ee, bu videonun partının devamını gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Yeni videolarım bugün sizleri bekliyor kanalımda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.